Film izlemeye biraz ara verme niyetim var artık. Şu yüzden söylüyorum. Normalde ben çizim yaparken sürekli bir film izlerim. Bu nereden baksan sekiz yıldır var. Ayrıyeten yatmadan önce sessiz bir ortamda uyuyamadığım için sürekli bir film izlerim. Çalışırken biraz daha popüler filmleri izlerken gece yatmadan önce biraz daha iyi odaklandığım için daha art house sinemaları tercih ederim falan. Ağırlıklı olarak bayağı bir sinemaya yüklenmişim bu konuda. Geçen bir podcast'te de bahsettiydim. Letterboxd hesabı açtıydım. Orada izlediğim filmleri not almaya başladım. Tek tek seçiyordum. Çok da zor olmuyor zaten. Özellikle popüler filmlere girdiğinde ben zaten genelde işte yönetmen sineması üzerinden falan giderim. Rahat rahat seçe seçe ilerliyorsun. Da sayı biraz fazla çıktı. Durduk yere kendimin ne kadar hayatsız olduğunu fark ettim. Ki şöyle bir şey de var. Az sayıda olmayan birçok filmi de birden fazla izledim. Zaten biliyorsunuz ne kadar Yüzüklerin Efendisi bağımlısı olduğumu. Onu her ay illa bir kere bir tur dönerim. Aynı şekilde o kadar sık olmasa da Harry Potter'dır, Star Wars'tur veya benzer serileri tekrar tekrar dönerim. Sayı şu an iki bin yedi yüz elli küsür. En son hesapladığımda kaç filmden hesapladıydım hatırlamıyorum ama bir buçuk saatten hesaplayıp yüz seksen güne tekabül ediyordu. Yani yüz seksen gün boyunca ekrana bakmışım. Bu da ister istemez beni çok da hayatsız bir insana dönüştürdü. Şöyle bir şey var. Sinefil olmak çok güzel. Şimdi kafamda şöyle hesaplarım daha çok. Genelde kafamda şöyle hesaplarım. Dışarıda bir kafede ortalama bir insanla oturmaktansa, onun bomboş dedikodusunu dinlemektense açar film izlerim evimde. Çok daha kaliteli, çok daha güzel şeyleri tüketmiş olurum. Veya saçma, gereksiz bir eylem yerine böyle bir şey yaparım diye düşünüyordum. Güzel oluyor. Çok farklı dünyaları görmüş oluyorsun. Bir kitap kadar olmasa da empati becerini de bir tekrardan canlandırmış oluyor. Sonuçta bir filmi izlediğinde sen de o ortamda oluyorsun, dahil oluyorsun. Yeri geldiğinde kendini savaşta görüyorsun, yeri geldiğinde kendini uzayda görüyorsun. Hoş oluyor. Ama bunun bir de kötü <laughs> yönleri var. Örnek vermek gerekirse eğer film yeni çıkmışsa hiçbir kız arkadaşımla güzel film izleme lüksümüz yok. Bende daha çok şu oluyor. Ben zaten dört kere beş kere izlemiş oluyorum. O da ilk defa izlemiş oluyor. O daha rahat izlerken, daha rahat yüklenebilirken benim için daha çok ambiyans oluyor. Ya da başka bir örnek gerekirse aynı boku kitaplarda da yediğim için genel kültür konusunda insanlardan biraz fazla öteye geçebiliyorsun. Her insandan değil tabii ki de ortalama veya ortalamanın altı insanlardan biraz öteye kaydığın için iletişim kurarken sıkıntılar olabiliyor. E ayrıyeten piyasa filmleri o kadar da çekici gelmiyor artık. E normi denilen insanlarla da bu konularda pek bir iletişim kuramıyorsun. Gitgide seni ister istemez insanlardan uzaklaştırabiliyor bu eylemler. Belki de bu yüzden değildir, bilemem. Şu an sadece bunun üzerinden konuşuyorum. Bokunu baya baya çıkardığım için şu sıralar bunu aşmaya çalışıyorum. Daha az film izlemek. Çalışıyor muyum? Birini aramam gerekiyor. Oturayım onunla muhabbet edeyim çalışırken.
Discord'a gireyim. Belki yayın açarım. Farklı bir şeyler yapmaya çalışırım. En olmadı çizim yaparken podcast yapmaya başlarım ek olarak. Tabii onun kalitesi biraz daha düşük olabilir. Çünkü ister istemez beynin bölündüğü için biraz mala bağlayabiliyorsun <laughs> düşüncelerinde. Dışarı çıkma işini biraz daha arttırayım. Geceleri film izlemek yerine müzik dinleyeyim. Bir yandan dediğim gibi çok güzel bir şey. Sinema tam bir tutkudur o da benim için. Ama bu kadarı da çok büyük sıkıntı. Ki iki bin yedi yüz elli daha bitmiş bir sayı değil. Şu an sadece popüler sinema üzerinden ekleyebildim. Çünkü diğer yönetmenleri, diğer filmleri biraz da hatırlama işiyle çözmem gerekiyor. Daha İran sineması, Bulgar sineması, Polonya, Alman, Japon, Kore, Hindistan, bunlara daha girmedim. <laughs> Ama dört bin falan çıkarsa yani oturup ağlayacağım. Bence hayatımın geri kalanında bin üç yüz tane daha izlesem yeter. Daha fazlasına gerek yok gibi sanki. <laughs> O kadar yıl sonra kendimi kısıtlamam gerektiğini anca böyle bir uygulama vasıtasıyla öğrenebildim. Bu da benim için acıklı bir ders oldu. Aynı şeyi kitaplarda yaptıydım bu arada. Zaten söylediydim burada da daha önce bir dönem ciddi anlamda abartı bir şekilde okuyordum. Bu da kendimi kısıtlıyordu. Ama o bir başka podcast'in konusu tabii ki. Sizin öyle bırakmanız gereken bir alışkanlığınız var mı? Burada kastettiğim sigara değil tabii ki ama şunu çok yapıyorum, bundan uzak durmalıyım gibi. Misal örnek vermek gerekirse birçoğunuzun oyun vardır ya da daha bunun farkında değilsinizdir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.